Bu yok zaten. Bunun cismi var, kendi yok. Sen dinle pulluk. Ulan siz gittiğiniz her yerden dayak yiyerek döneceksiniz. Burada ne işiniz var? Benim yanımda ne işiniz var sizin?
Yapma etme dayı. Ya şu halimize bak bizim dayı. Dayı dirgenlerle, sopalarla, sapanlarla, meşaleyle saldırdılar bize dayı. Ya, ya meşaleyle insan insana saldırır mı dayı? Saldırdılar işte bize. Dayı, dayı artık köylü ve haraç falan vermiyor bize. Ya ormana kadar kovaladılar bizi. Gururumla oynadılar benim.
Gurur ha, gurur. Kes lan. Kes. Ulan siz bir işi ne zaman doğru düzgün yaptınız ki? Ne oldu Kamil? Tıs. Armut gibi sallandırdı sizi. Otel işi ne oldu? O da tıs. E bu zaten tıs. Sizin dizebinizde, asidinizde bozuldu artık arkadaş. Salataya bile konmazsınız siz ya. Anca böyle hani mobilya cilalayak. Onca o kadar. Kalitesiz zeytinyağları. Evet pulluk. Her şeye kaynak yapıyorduk. Hadi konuş, konuş şimdi.
Dayı hep bunun yüzünden. Hep bunun yüzünden. Ya durup durup ağlıyor bu dayı. Yani ben bunun ağlamasından mı uğraşacağım, icraat mı yapacağım ya?
Çapa.
Kırıldı kanadı, kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel
Çapa. Oğlum ne oldu sana? Niye böyle semeleştin bana aval aval niye bakıyorsun? Çapa.
Zülfü yâre dokundular dayı.
Bak. Dayı. Bu köydeki kavgada ne oldu? Bunun kafasına kütükle mi vurdular? Bu böyle semeleşti bana aval aval bakıyor.
Dayı keşke kütükle vursalardı ya. Zülfiyar'a dokundular. Tuhaf tuhaf konuşuyor. Bu, bunun asfalyalar iyice gitti dayı.
Çapa. Çapacığım. Benim kıymetli tarım aletim. Oğlum ne oldu sana? Neden ağlıyorsun sen? Hiç yakışıyor mu delikanlı adama ağlamak ha?
Dayı içimde acayip bir şey var. Böyle fokur fokur kaynıyor gibi. Aynı seninki gibi dayı. Bir anda çıkıveriyor. Allah ben de bilmiyorum dayı.
Çapa. Aslanım. Bak. Zannedersen senin ruhunda kırılmalar yaşanıyor. Onun için sen köye git Çapa. Koyunla kuzuyla bir hasbihal et, ayağın toprağa bassın. Hısım akrabanı gör. Değil mi? Bir koyunun yağmurlarında ıslan. Sonra bir iyileş toparla, gelirsin Çapa. Tamam mı? Hadi Çapa.
Tamam dayı sağ ol.
Hadi aslanım.
Sağ ol dayı.
Pulluk. Sen bu çocukla irtibatı kopartma. Sahip çık buna, bu iyi değil. Ya arkadaş, benim de bir namım var ya. Ben yanımda böyle ağlak ağlak adam mı gezdirem yani? Bana bak, sen de hemen bir köye git. Şu zeytinyağcıların yağına bir ban bakalım. Bunlara bir haller oldu, bir şey oldu. Ya arkadaş bunlar bizden korkmuyorlar mı ya?
Korkmuyorlar dayı. Korkmuyorlar bunlar bizden ya. Yani bunlar bunlara bir deli gücü falan bir şey gelmiş dayı. Bunların gözleri dönmüş ya.
Bir şey oldu arkadaş. Ben de sarı dayıysam bunu çözeceğim. Bir şey oldu, benim bunu çözmem lazım. Hadi sen git bir pullan, bir didin deşin, haber al gel bana. Hadi.
Tamam dayım, pullayayım ben. Tırpan, gidelim oğlum.
Ama zaten bütün kötü yorumlara inansak... Herkes... Evet. İ, ilaçlattık tabii, evet. Yani ne böcek var... Akrep hiçbir zaman olmadı bizde. Hı hı. Evet evet, içiniz rahat olsun. Bizim kapımız açık, bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Yasemin. Yardım edebilir miyim?
Ay yok yok, hayır hayır. Ee, şey hafif ya, ben taşıyorum. Gerek yok.
Hak yolumuz uzun. En azından yardım edeyim sana.
Zahmet oldu, teşekkür ederim.
Olur mu canım? Ne zahmeti? Yani eski arkadaşız. En azından birbirimize faydamız olsun değil mi? Yasemin bu arada ben sana mesaj attım. Müsait değildin sanırım.
Müsaittim aslında ama e, cevap vermeye uygun bulmadım.
Yeni nişanı attım diye mi? Bak, evet biraz düşüncesizlik ettim, özür dilerim.
Yok, özür dilenecek bir şey yok.
Yani damdan düşer gibi oldu. Haklısın, ben biraz dertleşmek istedim. Zor günler geçiriyorum.
Yani kolay değildir elbette ama benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yani benim bu konuyla da ilgim yok.
Aslında mektuplarla ilgili var.
Kızların yazdığı mektup mu?
Yok öyle değil. Sıla geçmiş mektupları buldu. Yanında fotoğraflarıyla beraber.
Sen hala saklıyor musun onları?
Sence? İnsan en güzel çağının anlarını unutmuyor. Kopamıyor.
Ee, kopması gerek ama bazen, değil mi? Alayım ben bunları. Bence sen git e, kızın gönlünü al. E, bunlar da geçmişte kaldı. E, iyi günler.
Yasemin. Kalmıyor işte. Pek sırası değil biliyorum. Ben seni unutamadım. Denedim, yapamadım Yasemin. Hiçbir şey söyleme. Bıraktığım yerde değilsin biliyorum, tamam. Ben sadece bilmeni istedim.
E, iyi günler.